Merhaba arkadaşlar, Muhteşem İkizler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yine NSS oynuyoruz. En son ilk üçte bitirmiştik. Fenerbahçe'deydik. Kayseri ile maçımız. Alttan baktım. Evet, üçüncüyüz. Bakalım birinci kimle? Bakamadım. Neyse. Biz hücum etmek istiyormuşuz. İçeride topla buluştuk. Atmamız lazım. Atamadık. Attık. 1-0. 1-0 attık. Oo, yedik ya. Tamam. Gel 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 gel. Abi abi yavaşladım bir an. Çok korktum. Abi engelleme şunu. 1-1. Abi 2-1. Yeniliyoruz. 2-2. Tamam. Tamam beyler, sakin. Sakin. Atacaksın bunu evladım. Ve inanmıyorum. Ay. Yenmemiz lazım. Abi 3-2. Abi adamlar. Kayseri bizi şunu atması lazım. Avuta vurdu herif. Evet, 4-2 dağıldık Kayseri'ye. 4-3 dağıldı. 4-4. O. O. Tamam, bir puan. İyi, tamam, bir puanı da yakalayabildik. Son dakikalardaki gollerimizde 6.lığa düştük. Ama 3'ten 3.'den 6.ya kadar hepimiz onar puandayız. Birinci Antalya zirvede, ikinci Gençler Birliği, üçüncü Konya, dördüncü Bursa, beşinci Galatasaray, altıncı Fenerbahçe, yedinci Beşiktaş. Beşiktaş 7. ligde hep 7. Evet, şu andaki maçımız kimle? Tamam. Mutluluğumuz artsın biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi Akhisar zorlu bir maç. Abi dışarı çıktım, dışarı çıktım. Hırslandım, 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 hırslandım. Geçtim. Aa. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim.
Bizim takım niye bana hiç pas vermiyor? Bir tane pas aldım. Abi Akhisar hep geliyor ya. Atacaklar herifler. O, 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 asist. Asist. İkizler topu aldı. Pasını veriyor. Abi defansa vurduk. O yendik 1-0. Dördüncüyüz. Evet, ilk dörde girdik. Güzel. Ezeli iki rakibimiz Beşiktaş'la Galatasaray 6 ve 7. ligde. Beşiktaş 6, Galatasaray 7. ligde. Hiç beklenmedik bir şey. Biz de dördüncüyüz. Lider 5 büyükler arasında ama 5. büyük Bursa taraftar. Bana şey yapıyorlar. Sonuncu, sondan ikinci mi üçüncü mü oluyor bunlar? Sondan üçüncü takımla karşılaşıyoruz. 16. Kasımpaşa. Evet. Vurayım mı? Vurmayacağım. Abi ya keşke vursaydım. Ama biraz da korkak oynandığım söylenebilir bu oyunu. Yani çok paslı oynuyorum. Cesaret edemiyorum şut çekmeye. Evet. Ve ilk yarı 0-0 eşitlikle bitti. Gol lazım. Abi, abi, abi ya. Son anda çıkardı adam. O son dakikada. Abi niye beni yuhalıyorsunuz? Çok zor bir şut çekmem lazım. Evet, 0-0 berabere bitti maç ve -5 -5. Abi çok kötü. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. Dördüncüydük, üçüncü olduk. Yani yenseydik birinci oluyorduk. Neyse, üçüncülükteydi. Ben şehirde nasıl bilardo masasıyla uğraşabilirim ki? Evet. 16. Kasımpaşa'ydı önceki maç. Berabere kaldık. Şimdi bir diğer Mersin'le. Kasımpaşa 15. lige yükseldi. Mersin'le yapıyoruz. Top bana gelecek. Gelmedi. Genelde öyle oluyordu da.
Çok kötü yere attık. Adam da elinden geldiğince vurdu ama bir şey elde edemedik. Asist. Bunları da hep asist sayıyor. Olsun, benim yararım. Sıkıntı yok. Sayasın. Sayasın. 1-0 hala. Mersin İdman Yurdu'na karşı 1-0 öndeyiz. 16. takımla. Şu anda Bursa'nın yenilmesini, Antalya'nın yenilmesini çok istiyorum. Birinci olacağız. Abi rüzgar varmış ya. Evet, enerjimin son damla. Abi tamam, oyundan çıktım. 2-0 ama yıldız puanım büyük ihtimalle düşecek. Çok kötü oynadım. Oo, düşmedi. Hatta artı 2 arttı. İkinciliğe çıktık. Bursaspor bir tek bize kaybetti ilk hafta. Bir de Galatasaray'la berabere kaldılar. Çok güzel bir adamlar oynuyor. Yani adamlar oynuyor. Hacı. Ne diyorsun? Sponsor sonra çöküp çöküp duruyor ya. Oo, grubumuza bakalım. Ran kim lan? Benfica, Milan, Fenerbahçe, Brann diye bir takım. Ama arkadaşlar maça geçmek istemiyorum. O yüzden burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.